Babam meşgul şu anda. Gelecek. O da seni sorup duruyor zaten. İşi bitince gelecek. Gel bir yudum su iç ablacığım hadi. Tamam.
Utanıyor mu benden?
Ablacığım o nasıl söz öyle?
Ben nasıl yüzüne bakacağım peki? Çok utanıyorum. Ne yapacağım ben?
Kuzum. Yapma ablacığım yapma. Şulecim. Şulecim sen yanlış bir şey yapmadın ki. Utanmak nereden çıktı? Ha? Bak baban gelecek, her şey düzelecek. Göreceksin. Lütfen, lütfen. Sen Hüsnü abi senden vazgeçer mi zannediyorsun?
Vazgeçmez değil mi?
Keşke ne kadar sevildiğini bilsen. Hüsnü abi senin için dünyaları yakar. Hem de gözünü bile kırpmadan.